Arkadaşlar, Kral Mahmut ondan elmasları sakladığım için beni arenada piglinlerle dövüştürecek. Ama ben denizlerin korkusuz kaptanı olarak önce o piglinleri alt edeceğim, sonra da beni bu duruma düşürenlerden intikamımı alacağım. Hadi başlayalım. Mahmut, nasıl, keyifli mi oradan seyretmek?
Ohoho, tabii keyifli kaptanım. Sırf senin dövüşü izlemek için kolezyum yaptırdım. <laughs>
Gül Mahmut, gül. Denizlerin korkusuz kaptanı, piglinlerin kabusu. Bu dövüşten sadece kazanan değil, efsane olarak çıktım kardeşim. Senin arenanda, senin kurallarınla savaştım ama kazanan yine ben oldum. Hadi şimdi söyle bakalım, Kolezyumdan kral mı çıktı, kaptan mı?